Günaydın arkadaşlar. Şimdi kendimce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, takip etmeyip shorts videoma denk gelen ve sadece hakaret edip mod düşürmek için yorum yapan o arkadaşlara bir çift sözüm olacak. Lütfen o narin ve zarif parmaklarınızı böyle kırk yılda bir denk geleceğiniz insanlar için yormayın arkadaşlar. Hoşunuza gitmeyen bir içerikse izlemeden geçebilirsiniz. Ha varsayalım ki içeriğim sizi etkiledi ve sonuna kadar izlediniz ama beğenmediniz. Hakaret etmeden beğenmediğiniz yerleri söyleyebilirsiniz. Ama yüz yüze gelinildiği zaman bile kolay kolay e, söylenilmeyecek şeyleri klavye başında çat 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 yazıp da karşı tarafın ne hissedeceğini düşünmeden yazmak, e, eleştirmek, yani eleştiri değil de daha çok hakaretvari e, sözler kurmak bence insanlık dışı. Hoşçakalın.